Ve şimdi Merkez Bankası'ndan gıda enflasyonu itiraf.
Tüketim sepeti içerisinde gıdanın göreli ağırlığının fazla olması ve gıda enflasyonundaki mevcut yüksek seviyeler nedeniyle ülkemizde gıdanın tüketici enflasyonuna katkısı pek çok ülkeye kıyasla daha fazla oluyor.
En kötüsü %50, %100, %200. Haftalık değişiyor zaten. Geziyoruz bütün marketleri. Kesemize uygun olan alıyoruz.
Merkez Bankası Başkanı sepeti en çok gıda etkiliyor dedi. Yıl sonu gıda enflasyon tahminini %15'ten %23,4'e yükseltti. Zaten son açıklanan gıda enflasyonu %23,2. Yani Merkez Bankası'nın tahmini gıda fiyatlarının düşmesi bir yana daha da artacağı yönünde.
Pirinci indirimde de kalmamış onun için. Her geldiğimizde yani fiyatlar daha da yükseliyor. 2 lira, 3 lira, 1,5 lira hep fark ediyor yani. Zeytin olsun, peynir olsun, hele çaylar, toz şeker. Bir hafta 38 liraya alıyorsun, ertesi hafta geliyorsun 44 lira oluyor.
Gıda dışında bir şey alabiliyor musunuz?
Hayır, İmkansız denen bir şey oldu bu. Hep gıdaya gidiyor para.
Marketlerde her şey var ancak alışverişte öncelik gıdaya veriliyor. Alışveriş sepetleri dolmasa da gıda enflasyonu geliri silip süpürüyor. Ne alacaksınız? Başka patates aldınız?
Başka bir şey almayacağım.
Emekli misiniz?
Yok. Çok çalıştım ama olamadım kızım. Merdiven silmeye çıktım 10 senedir. Bir seneden beri de rahatsızlandım.
Hiç geliriniz yok mu?
Yok.
Bu patatesi neyle alacaksınız?
Neyle işte cebimde şu kalan paramla.
72 yaşındaki Habibe Şen gibi kuruş hesabı yapmak zorunda tüketici. Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu'nun enflasyona katkısı çok dediği gıda fiyatlarının düşebilmesi için TESK Başkanı Bendevi Palandöken de önerilerini sıraladı.
Tarladan sofranıza gelinceye kadar kamyoncu esnafının, nakliyeci esnafının ticari yakıtlarda bir indirim sağlandı. Otobanlardan seyahat edip bir an evvel bu ürünleri yetiştirmeye çalışan esnafın yüksek maliyetlere mal olduğu için ürünleri yansıtmak zorunda kalıyorlar.
Günlük artıyor yani. Bugün diyelim 10 liraysa yarın geliyorsa 11 liraya, 12 lira olmuş.
Emeklisiniz, çalışıyorsunuz.
Çalışıyorum, evet.
Çalışmasanız?
Geçinemem.
Kıvırcık ne kadar mı?
5 lira.
Bir de ne var? Maydanoz?
Maydanoz var. Kendi imalatımız bu, dışarıdan gelmiyor, bir şey gelmiyor.
Maydanozla kıvırcık 7,5 lira birer demet.
Evet.
Akaryakıt gibi giderlerde indirim yok. Üreticinin, nakliyecinin maliyeti yüksek. Çare ise marketlerde denetimde aranıyordu. 5 zincir markete 2 milyar 671 milyon lira para cezası kesildi. Tüketici bu soruşturmadan sonra fiyatlar düşecek mi merak ediyor.
Hayal ürünü mü diyeyim, ne diyeyim ya? Başkasının cebini sen nasıl kontrol edeceksin ki? Adam istediği fiyatı serbest ekonomi demiş. Ne yapabilirsin yani? Bir gücün mü var? İstediğine satar. Serbest ekonomi diyorsun. Sen ne yapabilirsin ki?
Şimdi öyle acayip bir durum ki bu 2.7 milyar Türk lirası ceza kesilmiş ya. Ben size söyleyeyim şimdiden. Bunları da raflardaki fiyatlara yansıtacaklar. Bizim cebimizden çıkacak. Ekonomi böyle yürüyor Türkiye'de çünkü. Orada onlar öyle bir Instagram hesabı gibi yönettikleri ülkede öyle bir poz verecekler. Denetleniyor gibi. Ama o bize yansıyacak. Efendim şimdi geçelim Beştepe'ye. Sarayın rakamlarına göre yoksulluk bakalım nasıl iki kat artmış.
Ah garibim ah. Kimse anlamaz benim derdimden.
Kıt kanaat. Kıt kanaat yaşıyoruz. Bizim pirzolamız patates kızartması.
İngiltere'de raflar boş. Avrupa'da boş. Amerika'da boş. Bizde bolluk, bereket yoluna devam ediyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bolluk bereket var dedi ama yine Cumhurbaşkanlığı'nın 2022 programına göre yoksul hane sayısı bir yılda iki katına çıktı. 2019'da 3 milyon 283 bin haneydi. Sosyal yardım alanların sayısı 2020'de 6 milyon 630 bin haneye yükseldi. Üstelik geçinemediği halde devletten yardım almayanlar da var. Devletten yardım alıyor musunuz?
Yok, almıyorum. Çocuklarıma bakmak için. Geçim için.
Çalışıyor musunuz?
İşim bu. Pet plastik topluyorum.
Ne kadar var?
2, 4, 5, 5 40 kuruş. O da bekliyoruz ikinci maaş gelsin de bakalım ne yapacağız.
Ne zaman geliyor diğer maaş?
24'ünde. Daha çok var. Diyorlar davul sesi uzakta sesi iyi geliyor ya. Bu da aynı öyle benziyor. Elazığ'ın öyle bu İstanbul'dakiler para kazanıyorlar.
İstanbul sadece Boğaz'dan, yüksek binalardan ibaret değil. Burası da İstanbul. Gözümüzün gördüğü her evde geçim sıkıntısı var. Mikrofonu uzattığımız herkesin derdi ortak. Yoksulluk. Sadece burada değil, Türkiye genelinde resmi rakamlara göre sosyal yardımlardan faydalanan hane sayısı 6 milyonun üzerinde.
İnsanlar kıt kanat, uc uca, herkes birbirinden borç ederek.
Gördüğünüz gibi hayat burada.
Sizin hayatınız nasıl?
Bizim hayatımız düşe kalka yaşıyoruz.
Nasıl geçindiriyorsunuz evinizi, çocuklarınızı?
İşte bununla, bu parayla, bunlarla helal ekmek yani.
42 yaşındaki bu baba çöplerden plastik toplayarak evine ekmek götürüyor ama sosyal güvencesi yok. 4 çocuğu sağlık hizmetlerinden ücretsiz faydalanamıyor. Onun en büyük derdi bu.
Tek istediğim şey çocuklarımın sosyal güvencesi olması. Hastalandığımız zaman hastaneye gidelim. Kimliğimizi verdiğimiz zaman bakılsın, muayene ücreti alınmasın, çocuklara ilaç ücreti alınmasın. Başka bir şey istemiyoruz. Allah gönderiyor ekmeğimizi de.
72 yaşındaki Menşure Odabaş'ın yoksulluğu da oğlu trafik kazası geçirince başladı. Emekli maaşı oğlu için çektiği krediye gidiyor, geçinemiyor. Ama kağıt üstünde maaşı göründüğü için sosyal yardımlardan da faydalanamıyor.
Muhtara gittim. Dedim ki bana kömür. Bak kömür getirmedi. Şeye gittik belediyeye.
O da yapmadı.
Yakacağınızı ne yapıyorsunuz? Kömürünüz, odununuz nasıl aldınız?
Yok, odun yok ki yavrum. Oğlum çalıştığı mobilyadan getiriyor bunları. Bak suntalarıma, bunları yakıyorum ben.
Ben de insan gibi gidip bir sahilde oturup bir çay çoluğumla çocuğumla bir çay içmek isterdim. Efendime söyleyeyim, bir yemek yemek, bir kahvaltı yapmak benim de hakkım değil mi?